Bir temel kavram sorusuyla karşı karşıyayız. Soru şu şekilde: A, B, C birer pozitif doğal sayıdır diyor. 30 bölü A, B bölü 2, o da C bölü 3'e eşitmiş. Buna göre diyor A artı B artı C toplamı maksimum hangi değeri alır? A artı B artı C'nin büyümesi demek, C'nin de B'nin de A'nın da büyümesi demektir. Buradan başlangıç noktamız çok önemli. A'dan mı, B'den mi, C'den mi başlayacağım? Buna karar vermem lazım. C'den başladığımı farz edeyim. C'nin büyümesi payın büyümesidir. Pay büyürse C bölü 3 eşitliği büyür. Ama bu işin büyümesi sonu yok. Sonsuza kadar olacaktır. O zaman buradan yorum yapamıyorum. B bölü 2 de aynı şekilde. B'yi büyüttükçe sonuç büyüyecektir ama bunun sonu yok. 30 bölü A eşitliğinde ise A'nın büyümesi değil, aksine küçülmesi gerekecek ki 30 bölü A eşitliği büyüsün. Bu eşitlik 30 bölü A büyüyünce B bölü 2 ve C bölü 3 de büyümüş olacak. Bu durumda A'ya minimum değer olan birer pozitif doğal sayı dediği için 1 veriyorum. Yani A'yı bulmuş oldum. Bu eşitlikten buranın 30, ortadaki değerinde 30, sağdaki değerinde 30 olması gerekiyor. Bu durumda B bölü 2 30 ise demek ki B 60'tır. C bölü 3 30 ise C de 90'dır. Bu durumda maksimum değerleri bulmuş oluyorum. A artı B artı C'nin alabileceği maksimum değeri 151 olarak bulmuş oluyorum.